Evet. Duyduğuma göre bu akşam bir takım olaylar ve istenmeyen hadiseler vuku bulmuş. Öyle mi arkadaşlar, ha?
Hayırdır müdürüm? Ne olmuş?
Bizim hiç haberimiz olmadı müdürüm. Uyuyorduk ya, ondandır belki.
Hepiniz uyuyordunuz öyle mi?
Hem de en mışılından müdürüm.
Peki ya kızlar? Siz? Hepiniz uyuyordunuz ha? İkinci sınıfların ellerini ayaklarını bağlıyorlar ama hiçbirinizin bundan haberi yok. Öyle mi?
Öyle mi olmuş müdürüm? Vallahi yapan ayıp etmiş. Böyle bir caniliği kim yapabilir ki?
Peki kızlar koğuşunun oda sorumlusu kim?
Benim müdürüm.
Güzel. Demek sensin. O zaman sizin odada bayan amirin bulduğu bu gaz bombası piminin kime ait olduğunu söyleyecek yegane insan da sensin Yasemin.
Müdürüm, onun buraya nasıl geldiğini de kimin getirdiğini de bilmiyorum.
Hmm. Nedense birilerini koruduğunu hissediyorum. Ama madem oda sorumlusu sensin, ceza puanı da sana yazar Yasemin.
Ama müdürüm.
Aması falan yok. Prosedür bu Yasemin. Prosedür.
Oğlum nasıl temizlediniz odayı, ipucu kalmış.
Ne yapalım ya? Kızların koğuşunu da biz mi temizleyeceğiz? Bir de kız olacaklar. Onların koğuşunun bal dök yalı olması lazım.
Pardon, bal dök yalı derken.
Oğlum geyin sırası mı? Ses ol lan.
İtirazı olan var mı?
Müdürüm, o benim.
Öyle mi? Bu senin mi kızım?
Evet benim. Ben onu silah eğitim dersinde hatıra olsun diye almıştım. Düşürmüşüm. Yani bir ceza verecekseniz bana vermelisiniz, Yasemin'e değil. Hatta o pimin varlığından bile haberi yok.
Ee, hayır hayır müdürüm, o benim. Ben onu aksesuar olarak almıştım. Küpe olarak kullanacaktım. Tekini kaybetmiştim. Onu da siz bulmuşsunuz, çok sevindim.
Dalga mı geçiyorsun kızım sen? Ha?
Aslında müdürüm, arkadaşlar yanılıyor. Şimdi benim sivilde yediğim ton balıkların açma halkasına benzediği için ben de saklamıştım. Ana olaraktan. Yok canım, o benim müdürüm. Ben onunla söz yüzüğü yapacaktım en delikanlısından. Siz bana verin cezayı.
Tamam kes, kes! Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ha? Dalga mı geçiyorsunuz? Tamam. Madem sorumluluğu hepiniz paylaşıyorsunuz, o zaman hepinize ceza puanı yazıyorum. Sağa, sola, dön! Adi adım, koğuşlara marş marş!